Rüyada cüzdan görmek ne anlama gelir? Rüya gören kişinin elinde eğer para cüzdanı varsa rüya sahibini fakirlikten kurtaracak bir sanata işaret etmektedir. Bir insan rüyada cüzdan görmesi sırlara işarettir. Boş bir cüzdan görmek hayal ve arzularının gerçekleşmeyeceğine alamettir. Rüyada görülen cüzdan hayra, cüzdanı dolu görmek önemli işlerde başarıya işarettir. Cüzdan içinde altın olduğunu görmek emanete ve sırra alamettir. Cüzdanı kaybettiğinizi görmeniz ise yakın bir arkadaşınızla tartışmaya işarettir. İçi para dolu cüzdan bulmak ise şansınızın iyi gideceğine yorumlanır. Rüyada boş bir cüzdan görmek ise hayalleriniz gerçekleşmeyecek manasına gelir. Rüyada para cüzdanının açık olduğunu görmek, paraların yere düşmesi, rüya gören kişinin sır ve gizli şeylerinin açığa çıkmasına işarettir. Rüyaların en doğru yorumunu yüce yaratıcı bilir. Hayırlı ve güzel rüyalar görmeniz dilek ve temennisiyle.